Sen sanki böyle bir enayi kokusu aldın. Bu aralar çok dükkana girmeye başladın. Ne bileyim yani böyle o kokuyu hissettin değil mi? Bugün ödül mamaları, yaş mamaları falan. Bence sen o kokuyu aldın. O enayi kokusunu hissettin. <laughs> Ya kızım gözünü seveyim. Mümkünse sen gitme. Kimse almasın seni. Sen ne tatlısın maşallah sana. Kuzum bak arka tarafta pis palas var. Yatacak yer var. Yaş mama dersen yedi yirmi dört online. Ödül mamaları, sıra dışı tavuk partileri. Her şey mevcut. Ne olur gitme kızım. Ne olur gözünü seveyim. Bir öpsün baba. Şuna bak. Çok tatlı ya, yemin ediyorum. Bir bak bakayım. Bir bak pa, bir bak ha buraya bak. <laughs> Çok iyi. Tamam kızım, artık bizim kabiledensin. Herkes akıllı olsun, kabilemize yeni bir birey katıldı. Felix, tam sana mama yine vereceğim. <laughs> Tatlım, bilmen gereken bir şey var. Seni kabileye kabul etmiş olmamız fıstığın yerine yatacağın anlamına gelmiyor. Hey, bana bakar mısın? Beni ciddiye alsan iyi olur çünkü ben bu kabilenin sahibiyim. Hey, bir daha bana bak. İyi bak. <laughs> Kızım kurban olayım, bak bak. Allah'ın kışlara bak. Bak sen de bak gel. Fıstığı görüyor musun? Bak trip güncelliyor. Bak Allah'ını sever. Bak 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 bak. Sövüyor şu an. Felix desen triplerde rızkım azaldı diye. Oğlum bütün semtin rızkını yiyorsun. Vicdansız, biraz azalsın. Üzgünüm. Lütfen burayı terk et, olur mu? Ben sana daha güzel bir mekan ayarlayacağım. <laughs> Gel. Oğlum vallahi fıstıktan sebep. Yoksa hiç problem değil. İyi hadi biraz yat bakalım hadi. Alışasın diye buraya, haberin olsun. Daha sonra terk edeceksin, tamam mı? O tarafa bakmıyor bak, Allah'ını seversen bak. Sanırım seviyor.